Hayırlı sabahlar. Selamun aleyküm güzel kardeşlerim. Kürt ve Türk düşman mı siz? Öyle mi diyorsunuz? Burada Kürt abimiz var. Çok sevdiğim bir abi. Ben de Türk'üm. Size şimdi birkaç gerçekleri anlatayım. Birincisi, Osmanlı zamanında Türk ve Kürt kardeşti. Bu kardeşlik nasıl başladı? Biz kardeşliğimizi kan dökmekle başlamadık. Kürtler Osmanlı'ya katıldı. Bir damla kan dökülmeden. Ondan siz ayrımlık yapmayın. Kürt Türk kardeştir. Ayrımlık yapar kalesdir. Bu şimdi Osmanlı zamanlarda savaşsız, kan dökülmeden bir olduk, bir ümmeydik. Kardeş yan yana oturuyordu, yan yana yatıyordu. Ve bu yıllarca, yüzyıllarca böyle devam gidiyordu. Aynı inançlara bağlıydık. Aynı kıbleye doğru namaz kılıyorduk. Aynı hayalleri kuruyorduk. Beraber yan yana gidiyorduk. Sonra 1920'de savaş başladı. 1920'ye kadar, 22'ye kadar. O savaşta da Türk-Kürt yan yana savaştı. Yan yana şehit verdik. Yan yana öldük. Yani Kürtler bizim için, Türkiye için çok şey yaptı. Onu unutmayın. 1923'te Türkiye kurulduktan sonra çoğu şey değişti. Dil değişti, kültür değişti, inanç değişti. Bizim Osmanlı identite şeyimiz yok edildi. 1928'de bizim yazılar değişti. Harfler değişti. Osmanlı harfler kaldırıldı. Oraya Latin harfler geldi. O Almanya tarafları, Almanya, Amerika tarafları gideri onları biz yaptık. Yani biz Avrupalaştık. Avrupalaştılar bizi. Biz öyle değildik. Biz Osmanlıydık. Müslüman bir ülkeydik. Bizi Avrupalaştırdılar. Sonra ne yaptılar? Geçmişimizi silmeye çalıştılar. 1932'de 1950'ye kadar ezan bu ülkede Türkçe okundu. Bu İslam'a göre yanlış. İslam'ın sesi kısıldı. Bu burada yanlış. 1949'da Amerika ilk ülke İsrail'e diyen ülke, yani İsrail'i kabul eden ülke ilk Amerika'ydı. İkinci ülke Türkiye'ydi. Onu siz kendiniz düşünün, bu ne demek? Şu an görüyorsunuz İsrail ne yapıyor? 20 bin tane Müslüman çocukları öldürdü. Kadınları zulüm ettiler, öldürdüler. Neler yapıyorlar siz kendiniz görün. Bir düşünün, bizim Türkiye'miz bunları kabul etti. Bunlar dedi ki İsrail vatandaş, Kabul ediyor sizi. Bir düşünün kendinizi. Sonra 1950'de Adnan Menderes geldi. Adam imanlı adamdı. Devletten bir adamdı. Allah'tan bir adamdı. Adam geldi, ezanı gene Arapça yaptı. İnançlı bir adamdı. Ne oldu? Adam şehit oldu. Adam camileri gene doldu. İnsanların kalpleri gene açıldı İslam'a. Çoğu şeyi geri yaptı. 23'ten sonra yapılan şeyleri çoğu şeyi geri yaptı. Misal başörtüler yasaktı. Çok zulüm. Bizim Türk Müslümanlar da çok zulüm yaşadı. Sırf Kürtler değil. Sonra 1960'tan sonra militer darbe geldi. Darbeden sonra 1961'de Adnan Menderes'i öldürdüler, şehit oldu. Adam inançlı bir adam diye, Allah'ın yolundan gidiyor diye onu öldürdüler. Şimdi 1950'den 1980'e kadar Kürtlere çoğu yasaklar koyuldu. Ne dil konuşabilirlerdi, ne her yerde tutuklandılar. Çok zulüm yaşadılar, hapise soktular, işkence yapıldılar. Tarihi okuyun, kendiniz araştırın, bana sormayın. Sonra Kürtler, sırf Kürtler zulüm yaşamadı. Türkler de zulüm yaşadı. Müslüman Türkler. Bizim Türk kadınların başörtüyü çıkardılar. Camiden kovdular. Hiçbir yere girememez oldular. Bu toplumdan çıkarttılar bizim başörtülü kadınlarımızı. Hepimizin bir bacımız, annemiz, teyzemiz vardır. Elbette başörtü takan insanlar da vardır ailemizde. Onlara neler yapılırdı? Bugün Türkiye öyle kalsaydı onu bir düşünün. Şimdi çoğu insan öldürüldü. Bilinç insanları takip edip öldürttüler. Allah'a inandılar için. Yani siz bir düşünün. Türk olmak bu demekse ben Türk değilim. Ben Müslümanım. Önce Allah, sonra her şey gerisi. Önce Allah, önce İslam, Müslüman, sonra gerisi. Şimdi kaç kaç Kürt şehit oldu, kaç Türk şehit oldu, o konuya girmek istemiyorum. Hepimiz kardeşiz, hepimizin annesi ağladı. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor Allah bize? Kim bir insan öldürürse bütün dünyayı, dünyadaki insanları öldürmüş oluyor. Kim bir insanı kurtarırsa bütün bir dünyadaki insanları kurtarmış oluyor. O yüzden unutmayın, biz düşman değiliz, biz kardeşiz, bir tane ummeyiz. La ilahe illallah bir tane var. Hepimiz onun ummeyiz. Peygamberimizin ummeyiz. Bir tane kibleye doğru gidiyoruz, namaz kılıyoruz. Biz bir kalbiz. Ayrımlık yok. Ayrımlık yapan kalleştir. Bu herkes için geçerli. Laz olsun, Alevi olsun. Türkiye'de kim yaşıyorsa hepsi bizim kardeşimizdir. Bizim vatandaşı sevenler. Ondan Düşmanlık zamanı bitti. Kardeşlik zaman başlasın inşallah. Ayrımlık yapmayın. Ben burada görüyorum gerçekleri. Bazı Türkler var, ayrımlık yapıyorlar. Kürtleri nefret ediyor. Size doğru da sesleniyorum. Siz de yanlış yapıyorsunuz. Bazı Kürtler var. Onlar da Türkleri nefret ediyor. Size de sesleniyorum. Siz de yanlış yapıyorsunuz. Biz bir ümmeyiz. Bir kardeşlikiz. Zaten dünya bundan korkuyor. Dünya neyden korkuyor? Biz 600 sene dünyayı yönettik Osmanlı zamanında. Bunlar korkuyor ki Osmanlı zamanı geri kalkacak. Osmanlılar geri ayağa kalkacak. Bundan korkuyorlar. Siz de uyanın artık. Bak hep böyle video paylaşıyorum. Uyuyorum, uyanıyorum. Çünkü size anlatmak istiyorum ki uyuyorsunuz, uyanın artık. Gerçekleri görün. Doğru düşmanları görün. Bunların oyuna gelmeyin. Bunlar ne yapıyor bize? Böl, yönet. Bölünmeyin. Birlik olun. Biz bir ümmeyiz. Doğru düşmana doğru gidin. İnşallah Cenab-ı Allah bize nasip etsin. Bir gün o Tel Aviv'e girelim. Elhamdülillah inşallah Kürt, Türk, bütün Müslümanlar beraber oraya girelim. Oranın adını değiştirelim. Konstantinopol'ü nasıl yaptık İstanbul? Orayı da Al-Aksa yapalım. Oranın adı Al-Aksa. Ora Müslümanların inşallah oraya elbette bir gün gideriz. Beraber bir namaz kılarız. Bura benden benim düşüncelerim. İnşallah Allah benim iyi niyetimi görür. Size güzel mesajım gelir. Ayrımlık yok. Biz kardeşiz. Selamun aleyküm güzel kardeşlerim.
Ve aleykümselam. Selahaddin Eyyubi'nin torunlarıyız. Kürt Türk kardeştir. Aksini düşünen kalleştir.
Aynen. Salahuddin torunlarız ve Alparslan'ın torunları. Selamun aleyküm.